Şimdi gündüz soruyu çözerken ayaküstü çözdüğümüzden hata yapmışız. Şimdi hatamı düzelttim. Tekrar şimdi anlatacağım. Olayımız ne? Okuyalım soruyu. Ertunç yürüyen merdivenden doksan saniyede inip çıkıyor. Ertunç'un hızı merdivenin hızının üç katıymış. Merdiven sabit olsaydı Ertunç merdivenden kaç saniyede inip çıkardı diye sorulmuş. Şimdi Ertunç merdivende yürümekteymiş. Tabii şimdi merdivenimiz yürüyen merdiven olsun ve yukarıya doğru hareket etsin, tamam mı? Şurası bizim yürüyen merdivenimiz. Merdivenimizin boyu bu arada x metre, tamam mı? Ve Ertunç'un boyuna, pardon Ertunç'un hızına üç V diyorum, merdivenin hızına da V diyorum, tamam mı? Ve bu şartlar altında ikisi aynı yöne doğru hareket ediyorlarsa hızları toplamı ne olacaktır? dört V olacaktır, değil mi? O zaman bizim şöyle bir formülümüz vardı değil mi? Yol eşittir hız çarpı zaman diye. Öyleyse ben yolu hıza bölersem zamanı bulurum değil mi? Şimdi çıkarkenki yolumuz o zaman bizim ne? X bölü dört V. Peki inerkenki şeyimiz ne olacak? Hızımız. Ertunç şimdi merdiven yukarıya doğru hareket ederken Ertunç aşağı doğru yürümeye çalışacak. O zaman hızlarının farkını alacağım. Yani üç V eksi V'den benim ne almam lazım? iki V'yi almam lazım. Yol yine aynı yol. Öyleyse x artı dört V bölü x artı iki V eşittir doksandan. Şurada ben payda eşitlemesi yaptım. Burası ne oldu? iki x artı x'ten şöyle üç x oldu. üç x bölü dört V eşittir doksan. Şimdi içler dışlar yaptığımda ne olacak? dört ile doksanı çarptım ve üçe böldüm. X bölü V eşittir yüz yirmi çıktı. X bölü V'nin yüz yirmi çıkması bizim için önemli, bir kenarda dursun. Devam ediyorum. Şimdi merdiven duran bir merdiven olsaydı ne yapacağız? Oradaki senaryoyu üretelim. O zaman ne olacaktı? Merdivenin boyu yine aynı. Ertunç'un hızı neydi? üç V'ydi değil mi? O zaman alacağı e, yolu alacağı zamanı bulmak için ne yapıyorum? Ben yine yolu şeye bölüyorum değil mi? X bölü üç V'ye bölüyorum. X bölü üç V artı x bölü üç V. Şu çıkarken bu da inerken diye düşünüyoruz. O zaman ne olacak? X artı x'ten iki x bölü üç V. Bu ne demektir? iki bölü üç çarpı x bölü v demek değil mi? X bölü v'yi biz az önceden bulduk. yüz yirmi bulduk. Yerine koyup işlem yaptığımızda ne çıkacak? iki bölü üç çarpı yüz yirmi eşittir seksen çıkacak. Hatırlarsan ben altmış bulmuştum ama doğru cevabımızın seksen olması gerekiyor diyebiliriz.